Herkese merhaba arkadaşlar. Günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Göstermek istediğim birkaç bir şey var demiştim. Ve neden olmuyor sorusunu sormak için daha çok erken ama neden olmaz sorusunu mesela sormamız lazım. Çünkü transferlerle de bağlantılı oluyor. Yani evet, eldeki kadro çok çok daha iyi bir oyun oynayabilir. Bu hocanın tamamen ne düşündüğüyle alakalı bir konudur. Haliyle de Jose Mourinho eleştirilerini anlayabiliyorum. Şuna bakmak lazım gerçekten. Fenerbahçe bu oyunu gelen oyuncularla ne kadar geliştirebilir? Buna bakmak lazım. Çünkü evet, gelen oyuncular ben bu sene kötü bir transfer olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Gelen oyunculardan memnun kalacağımızı düşünüyorum. Duran attıkça açılacaktır. İnsanlar daha yavaş yavaş ısınıyor kendisine. Ama Semedo ve Archie Brown'dan ciddi şekilde faydalanabilirsiniz. Ben kötü bir transfer olduğunu dediğim gibi düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Sadece oyun planı anlamında Fenerbahçe'nin transferlerle beraber nasıl bir şey oynayabileceği hakkında birkaç bir şey söylemem lazım. Şimdi 4-3-3 konusu çok tartışıldı. İşte Jose Mourinho dedi ki 4-3-3 oynayacağım. Böyle bir beyan var ortada. Yani bunu direkt açık açık söylememiş de olabilir. Ama konuşulanlar bu. 4-3-3 oynayacak. 4-3-3 oynasa bile Fenerbahçe'nin oyun planında hangi oyunu oynarsa oynasın elindeki oyuncular itibariyle zaten illaki üçlüye dönecek. Problem bu. Yani insanların anlayamadığı problem bu. Sadece bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani Jose Mourinho ile alakalı eleştiri yapmıyor gibi bir dünya yok. Veya Jose Mourinho'yu savunmuyorum şu an. Dörtlü de oynasanız nihayetinde sizin iki tane bekiniz, kanat bekiniz çıkacak, doğru mu? Ben ne diyorum ki haliyle? Yapmanız gereken şey son derece basit. Skriniar ve Yusuf. İkisini şuraya sabitlediğiniz an ondan sonra istediğimiz Fenerbahçe oyununu oynayabiliriz. Çünkü burada geçen bir ara sohbet odasında hangisini anlatmıştım? Birinde söyledim, dedim ki stoperleriniz ne kadar ileride konumlanırsa ve ne kadar güven verirse, Skriniar ve Oosterwolde ikilisi bence gayet güven veren bir ikili. Siz o kadar rahat hücum oynayabilirsiniz. Rakip yarı alana daha rahat yerleşebilirsiniz dedim. Sonra da dedim ki Fred'le alakalı eleştiriliyor, işte o seneki gördüğümüz Fred yok artık deniliyordu. Ama benim de iddiam şu: stoperlerinizi orta sahaya çektiğiniz zaman Fred'in şurada alıp dağıtacağı toplar Fenerbahçe için çok faydalı olabilir demiştim. Şimdi üçlü konusuna gelecek olursam eğer şundan bahsediyorum ben. Siz eğer Fred'i şurası yerine şurada top aldırırsanız Fred top mop oynayamaz.
Çünkü burada top almak çok başka, burada top almak bambaşka. Yani burada top aldığınız zaman rakip kaleci dahil 11 kişiyi karşınıza almış oluyorsunuz. Tamam, Fenerbahçe rakip yarı alana yığıldığı bölümde yine aynı şekilde kapanan bir savunma görecek. Ayrıca da zaten Göztepe kazanmak için bir oyun oynamadı. Sadece Fenerbahçe'yi bozmak için bir oyun oynadı. Ama burada pas opsiyonu çok daha fazla. Yani burada aldığınız zaman hem mesafe uzun ya. Şimdi Fenerbahçe mesela topla burada Fred buluştuğunda veya Amrabat buraya gelip top aldığında şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Ya Semedo'ya ya Archie Brown'a top geliyor bir şekilde, sonra Fenerbahçe pas çevirmeye başlıyor şu alanda. Şu gösterdiğim taralı alanda Fenerbahçe pas çevirmeye başlıyor. Dün akşam özelinde şu bölgede Szymański ile çok fazla topla buluştu. Szymański'nin buradan içeri doğru çevirdiği 10 tane orta var. Sadece 2 tanesi bizim oyuncularımıza ulaşmış. En Nesyri ve Duran'ın zaten toplam 6 defa girişi rakip ceza sahasına. Yani tek oyun planı bu olmamalı. Yani burada Fred alır, Szymański'ye verir. Szymański yakın mesafeden isabetli orta açar. Mantığı olmamalı sadece. Yani Archie Brown dediğiniz adam gayet orta açabilecek bir oyuncu. Arkasından da zaten Oosterwolde defalarca geldi. Yani Archie Brown çıkarken şu mesafelere doğru geldiğinde Oosterwolde hepsinde şu bölgede bekledi. Çok fazla pas yaptılar beraber. Mesela buradan da bir şey çıkartamadınız. İsmail Kartal konuşuluyor. Evet, İsmail Kartal'ın yaptığı en belirgin şey buydu saha içerisinde. Tadic'i bekletiyordu. Arkadan Ferdi geliyordu. Szymański ona yaklaşıyordu. Dzeko ceza sahası içerisinde şu bölgelere doğru ona yaklaşıyordu. Ve bu şekilde bütün o hücum filmini döndürebiliyordunuz. İrfan Can burada yalnız kalıyordu. Ama şundan bahsediyorum ben. Hücum sadece işte Fred'e verelim, Fred Szymański'ye versin. Bunun örneklerini defalarca gördük. Dün akşam. Çok fazla gördük. 5-6 defa yaşandı bu. Hücumu en az 6-7 kişiyle yapmak zorundasınız. Ekstradan gelecek olan oyuncu da Oosterwolde gelir mesela. Yani hep beraber hücum edeceksiniz. Hep beraber hücum etmeden Fenerbahçe'nin yapacağı istatistik en fazla bu olur. Maçkolik'i açın bakın. Rakamlara en fazla bu olur. Semedo çok yalnız kaldı. Dediğim gibi. Çünkü Fred'in orta sahada aldığı toplarda hiçbirinde Fred'e dönmedi. Yani Archie Brown burada Oosterwolde'nin desteklemesiyle beraber biraz daha hareketli işler yapmaya çalıştı. Ortalarından hiçbiri isabetli değil. Bunu kabul ediyorum ama çok alakalı konular da değil zaten. Semedo'nun çok yalnız kaldığını burada anlatmaya çalışıyorum. Şimdi şundan bahsettik. Duran ve En-Nesyri hiç varlık gösteremediler mesela ikisi birden. Daha düne kadar işte Feyenoord karşısında attığı golden sonra Duran editleri paylaşılıyordu. Şimdi gol atmadığı için de, yani sırtında 10 numara yazıyor ya, gol atamadı diye kötü. Öyle oluyor.
Jose Mourinho'ya suç bulduğum konulardan bir tanesi şu. Fenerbahçe evet kompakt bekleyen bir takım. Kabul ediyorum. Yani kendi hücum için çok bir şey yapmasa bile rakibine çok fazla fırsat vermemeye en azından çalışan, bunu deneyen bir takım. Ama şu hizalardan bahsedeceğim. Şu taralı alanda Fenerbahçe 10 kişiyle bekliyor. Ama bu 10 kişinin içerisinde Duran ve En Nesyri de var. Yani bu hizadan çıkan hiçbir oyuncusu yok Fenerbahçe'nin rakipleri alana giderken, ondan bahsediyorum. Bu da zaten rakamları açıklıyor. Yani biri Duran 2 defa, Nesyri 4 defa. Şimdi Feyenoord maçında mesela nasıl etkili oldunuz ceza sahası içerisinde? En Nesyri mesela Duran'a indirdi. Ya ikisi aynı anda ceza sahasına girmiş mi bir defa? E nasıl gol atacaksınız? Yani maçtan sonra şöyle bir açıklaması var Jose Mourinho'nun. Diyor ki biz final paslarını yapamadık. Kimle yapacaktım final pasını? Şu taralı bölgede final pası mı yapılır? Bu taralı bölgede atağı başlatacak olan pas atılır. Yani Fred şurada top alır. Böyle size göstereyim. Fred şurada gözüküyor değil mi? Burada top alır. Buradan atıyorum mesela şurada Talisca ile topu buluşturur. Burada işte final pasını atmış olursunuz. Talisca'yı burada topa buluşturmak demek. Bu bir final pasıdır aslında. Çünkü genelde kaleye dener. Veya Fred'in burada buluştuğu toplarda atıyorum şurada Szymański ile topu buluşturdunuz. Ceza sahası içerisinde 3 oyuncu var. Ya ayağa pas deneyebilir, derin pas deneyebilir ya da Nesyri'nin kafasına atabilir topu. Mesela diyorum ya, bunlar şey konusuna çok takılmayın. İsim oldu mu olmadı mı konularına çok takılmayın. Misal veriyorum yani burada atağa başlatacak olan pası atarsınız. Burada final pası atamazsınız ki. Siz kaleden 30 metre uzaktasınız zaten. Feyenoord maçında gördük. Nesyri ikili mücadelede 18'ini 6'sını kazanmış. Ama 18 defa ikili mücadeleye girmiş. Yani mücadele etti ya takım. Yani taraftar ittirdi. Takım mücadele etti falan filan. Değil mi? Hava topu 8'de 4. Biri gol oldu zaten. Ama o 8'i yakalayabildin mi sen? Ben bu anlatmaya çalıştığım şey o. Denemedin ki. Sen gol atmak için hiçbir şey yapmadın hocam. Maçı kazanmak için hiçbir şey yapmadın. En Nesyri'yi nasıl kullandığın çok önemli. Yani direkt işte En-Nesyri'yi bir santrafor olarak kullandığın zaman sıkıntı yaşıyorsun. Ama En-Nesyri'yi eğer Feyenoord maçındaki gibi kullanırsan Jhon Duran için çok büyük bir şans olur. Çünkü Jhon Duran'ı direkt golle buluşturacak, asist yapacak olan ismi hala transfer etmediği için Fenerbahçe, Nesyri'yi nasıl kullandığımız çok önemli diye düşünüyorum. Dediğim gibi takım kompakt bekliyor. Bunu kabul ediyorum. Yani şu aralıkta takımın komple 10 kişiyle burada beklemesini kabul ederim. Bu iyi bir şey, kötü bir şey değil. Ama top sizdeyken iyi bir şey değil.
Yani top rakipteyken Fenerbahçe böyle bekliyor da top bizdeyken niye bunu yapıyoruz biz? Bana göre problemlerden bir tanesi bu. Diğeri de Nesyri'nin doğru kullanılmaması. Haliyle de Duran için çok yapılacak bir şey kalmamıştı. Semedo'nun yalnız kaldığından bahsettik. Fred'in topu sürekli sola çektiğini anlatmaya çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla. Bu maç üzerinde bu kadar olsun. Zaten tekrar detaylı şekilde konuşuruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.